Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosuyla, daha doğrusu Roblox'ta Süper Lig futbolla karşınızdayım. Evet. Bugün Süper Lig futbol oynayacağız. Biliyorsunuzdur zaten oyunu. Hiç anlatmadan direkt geçeceğim de. En iyi golcülerde bakın şurada 8 golüm varmış benim. Vay be. Her neyse, hemen uzatmadan videoya başlayalım. Buradan şimdi Inter sağ açık mıydı bu galiba? RF. Ya ben hangisine geçtim onu da bilmiyorum. Ben beyazlardanmışım. Ve kaybeden. Uy. Çocuk iyi çalım attı. Kaleci hadi alırsın. Heh. Kaleci abi bitmiş ki maç zaten ya. Kaybettik. Of. Hemen şuradan reset atalım. Bir an önce lobiye geçelim. Geldik lobiye. Online kutlamasını izleyemem. Arkadaşlar bu arada ben yukarıda gördüğünüz gibi 13 levelim. 800 param var. Size şuradan özelleştirden karakterimi göstereyim. Böyle. Mavi ayakkabım var. Eldivenim normal eldiven işte böyle. Basit bir karakter. Olsun. İlerletmeye çalışacağız. Artık oynaya oynaya. Kazana kazana. Hadi bakalım. Gelsin artık takımlar. Gelsin. GS. Saçla ve GS'den oldum be. Yes. Yes ne ya? Yas ne? Pardon. Yes. Lucas Torreira mı? Abi Lucas Torreira. Adamın adı Lucas Torreira. Bu ne ya? Karşı takım umarım kötü oynar. Umarım Galatasaray kazanır. Ve maça gidiyoruz galiba. Ve maç başlayacak, yani başlayacak. Oyun dondu ve maça başlayacağız şimdi. Ve maç başladı. Abi bir dakika. Ekran ayarı. Ha. Kaleci, kaleci. Kaleci, kaleci, ver, kaleci ver. Kaleci. Kaleci. Kaleci nereye veriyorsun? Onları çalmaya çalmaya giderdim abi. Uy, Lucas Torreira. Ve direkten döndü be. Ah be. Koş koş. Arkaya doğru koşuyorum. Abi bizim kaleci de. Yes. Kaleci kaleci. Abi kaleci öldü. Sana. Koş abi. Koşun beyler. Beyler koşun beyler. Ben ortaya geçiyorum. Orta açarlar belki.
O ve golmüş. Adama bak, oy adam pro. Takla atalım. Neredeyim lan ben? Ha geliyor. Ha neyse gol be, yes 1-0. Hadi bakayım. Ma? Kaleci. Kaleci bana ver bana. Kaleci. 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 Pas pas. Lucas Torreira pas. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Bencil oynayanlar. İşte bencil oynuyorlar sonra kaybediyoruz. Duvardan sektirdi. Ve gol. Gol gol gol. İşte bu be. İşte bu 2-0. İşte bu. İşte bu dedik ve alamadım ya topu. Aga. Topu versene ya. Uy adamlar pro. Uhu, uhu. Arkadaşlar rövaşata atmaya çalışıyorum ama nasıl atıldığını bilmiyorum. Her neyse devam. Bak gene şut çekti. Kaleci ver ya. Aga bencil oynama ver. Heh. Ya ne yapıyorsun ya? Ne güzel verecek zannettiydim var ya. Şöyle birazcık defansta oynayacağım. Ama gidiyor. Kaleye gidiyor ve gol mü? Değil. Defansa dön aga, defansa. Oraya verecek. Ben burada kalacağım. Uy helal be. Adam prolar. Aha. O alamadım. Nerede top? Ha oradaymış. Kaleci. Aa alamadım. Niye oldu? Abi kale hemen ama yakından aga ya. Harbiden diyorum. Yani beleş golü. Harbiden diyorum beleş golü. Üh. Ha, aga. O, rövaşata atamıyorum be ya. Ve maç başladı. Oy. Lucas Torreira şu çok konuşamadım. Şu çocuk çok iyi oynuyor. Oy. Ve oy gole bak. Gole bak. Abu Bakar Icardi çakar diyor. Loy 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 loy. Acimbo. Loy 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 loy.
Gene hemen attı uyanık. Loy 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 loy. La cimbom Galatasaray. Her neyse tamam. Koş. Koş aga. Aga kaptım topu da alayım işte, gol atacağım. Gol atmak istiyorum, gol. Ya ne oluyor aga? Kayıyor mu anlamadım. Çünkü top üstten geçti. Hop, gol değil o bence. <gasps> Abi o neydi? Gol. Müthiş bir gol sayın seyirciler. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Aga ver ya. Ya bak senin var ya. Harbiden diyorum var ya, ben bir şey demiyorum. Gol mü? Yok değilmiş. Kendi kalene mi atacaksın? Hadi. Aga hayır. Yes. Kaleci. Kaleci. Ya nasıl alamadım? Of. Almam lazımdı kaleci. Ha. Adam be kaleci. O. Ama haksızlık bu. Ya ver işte ya. Ya ver abi ya. Hayır var, şov yapma derdindeler sadece. Sadece şov ya. Ya bak. Ne yapıyor çocuk ya? Pas vermiyor, şut deniyor ya. Harbiden diyorum ayıptır ya. Al işte kaptıracağım topu belli. Al. Ben burada var ya top izliyorum ha. Aa, nasıl gol değil o? Oraya attı Lucas Torreira. Aa, alamadı bak. Aha kazandık be. Loy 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 loy. Yaşasın. Loy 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 loy. Hemen. Hadi bakalım. Hoppa. İlk ben geldim. Bu arada arkadaşlar burada şu abi Icardi yazıyor. Herkes Galatasaraylı. Ben de Galatasaraylı. Şöyle dışa tuttuğumuzda böyle bir boşluk oluyor. Merak edenler varsa söyleyeyim dedim. Bakın şurada şu kupa var. Ne? O ne be? Sol gel. O ne be? A niye? Ha, RF. Olabildim mi? Olamadım. Niye olamadım?
Hoppa. Kırmızı olduk arkadaşlar. Kırmızı siyah. Bu takımın adı ne bilmiyorum. Aklıma direkt Milan geliyor da yok, Milan değil. Milan değil. Arkadaşlar o zaman maç başladığında ben başlatayım kaydı. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Ve maç başladı. Nasıl? Abi adam pro büyük ihtimal, oynayışından belli. Yok, oynayışından belli. Uy, adam pro. Zor takıma geldik aga. Noob takım. Uy, rövaşata. Rövaşata attım. Rövaşata attım. Abi gördünüz mü? Arkadaşlar rövaşata attım. Abi ne oluyor ya? Oraya verdi pasını. Abi şu duvardan sektirme taktiği var ya, çok işe yarıyor. Ama ben bilmiyorum nasıl olacağını. Pas veriyoruz da. Abi oyun donuyor. Haksızlık var. Pas. Ve gol. Ben atmadım ama olsun. Oo, 7 numara Ronaldo. Sü. Aga ya, rövaşata attım arkadaşlar daha demin. Ama nasıl şey oldu bilmiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Şöyle havaya atlayıp şut çekeceğiniz de. Nasıl olacak tam emin değilim. Ya nasıl alamadım? Kaydım ama. Gol. Ana direkten döndü. Ya hayır. Adam be. Kaleci. 09 Icardi. 9 numara. Icardi. Aldım. Nasıl alamadım ya? Kafayı yiyorum. Nereye verdi? Oo. Gol o. Bak onu atamazsam var ya. Harbiden diyorum. Pas. Bak. Bencil oynadı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bencil oynadı diyenler abone olsun. Bak. Bencil oynadığı için işte böyle oluyor. Ha işte gol yiyeceğiz. Ya abi ne yapıyorsun ya? Üf. Hayır, bu kadar da beceriksiz olunmaz ki. Ne oluyor abi ya? Gol yiyoruz. Ah! Hayır. Abi top nerede? Hayda, gol oldu işte. Uf.
Aga be ya. Uf. Niye ya? Niye ya? Her neyse. En azından oynuyoruz ki eğleniyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyun bir seri olabilir. Onu söyleyeyim en baştan. Gerçekten diyorum. Ya güzel bir oyun çünkü. İnsan bencil oynadığı için sinirleniyor ama en azından eğleniyor. Abi o şutu nasıl attı ya? Kaleci. Kaleci oyna oyna. Kaleci. Ya abi nasıl gidiyor onun ayağına hemen top? Ay. Ya al işte abi ya. Aa, kaleci olacağım biraz. Oh. Arkadaşlar kalecilikte kötüyüm ama en azından deneyelim bir şansımızı. Aa ha şeyde dur. Evet. Hadi be ya. Aha. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Abi ne oluyor?